Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta temizlik görevi diye bir mod gelmiş, onu oynayacağız. Ee, bugün Drago oynamak istiyorum. O yüzden Drago olacağım. Bu arada sınav haftası da yaklaşıyor. Sınav haftasında belki video atmam. Ki atmam. Bu temizlik görevini hiç bilmiyorum. Sizlerle öğreneceğim ben de. Belki siz biliyorsunuzdur. Yani yoruma yazın derim ama zaten öğreneceğim. Yani öğrenmeyi umuyorum. Galiba en çok çöp toplayan kazanıyor. Evet, ben öyle düşünüyorum şu anda. Evet evet. En çok çöp toplayan kazanıyor. Biz beş tane çöp toplamışız. Kazanabilir miyiz bilmiyorum yani. yirmi tane çöp lazım. Bence iyi ilerleyebiliriz. Bir tane daha çöp aldım mesela. Ay, neyse neyse neyse. Hiç sorun değil. Aa, galiba birazcık sorun. Tamam, şunları alalım. Okey. Ee, bu arada Ark serisini bıraktık. Bazı sorunlar yaşandı. P V P server olduğu için. Oynayamadık yani. P V P bize göre değilmiş. İsterseniz ben tek başıma Ark oynayabilirim hala. Yani P V P olur mu bilmem ama oynarım yani isterseniz. Of, bayağı fazla çöp verdim onlara. Bu bayağı kötü oldu ya. Şöyle bir tane de emoji atayım bari. Canım istedi. Şunu al. Okey. Şuradaki çöpleri de alsalar. Çok güzel olur. Okey, biz kazandık. İyi iyi. Tamam, bugün bu modu oynamak istiyorum. Çok eğlenceli bir moda benziyor. Yani ben eğleniyorum. O yüzden bugün bu modu oynayacağım. Hadi bakalım, hayırlısı. Oradan destansı geldi. iki üç tur atarız bu modda. Ee, şimdi hangi karakteri alsam ki acaba? Bence şu anda almam gereken karakter Raf. Evet, uzun yok ya da Raf istemiyorum ya. Benim canım Otis çekti. Ya Otis oynayacağım. Bu arada e, Ramazanınız da mübarek olsun tekrardan. Dediğim gibi sınav haftasında ben video atamayacağım ama yani atmaya da çalışabilirim aslında. Hafta sonları attığım için ben e, hafta sonu bitmiş oluyor. Yani bir dahaki hafta tekrar sınav olursa atmam ama bir dahaki hafta tekrar sınav olmazsa atarım video. Emin değilim. Bakarız o konuya. Şuradan Bibi geliyor. Onu bir halledelim.
Nişan almayı ben aslında eskiden hiç yapmıyordum bu oyunda. Ama artık nişan alıyorum. Çünkü nişan almayınca tutmuyor. Buna kanaat kıldım. Okey, şu, şunu da alalım. Oradaki Leon'u koruyalım. Leon korunmalı. Leonlar önemli. Bibi öldü Bibi. Bu arada farklı farklı şeyler çıkıyor. Mesela eski bilet vardı bir tane. O çıkıyor. Çöp olarak. Yani güzel. Nostaljik. Son zamanlarda da çok kanalım tutuldu. Hepinize teşekkür ediyorum. beş yüz aboneye yaklaşıyoruz. Gerçekten e, size teşekkürlerimi yani teşekkür et bitiremem teşekkürlerimi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir tane video attım. beş yüze yaklaştım. Yani böyle bir şey hiç mümkün sanmıyordum. Yani bu kanalım iki bin yirmi ikiden olabilir ama benim ilk kanalım iki bin on sekiz mi? iki bin on beş mi? Yok, iki bin on beşte ben de bebektim. Yuh. iki bin on sekizdeydi galiba. Babam beni çekmişti. Öyle paylaşıyordum. Yaş kısıtlamasından dolayı o kanalım hep kapandı. Ama size teşekkür ediyorum. Gerçekten e, ne kadar teşekkür etsem azdır. Hepinize çok teşekkürler. Gerçekten. Bu arada bu maçımızı da kazandık. Ee, benim kupam düşük ya. Canım çok fazla Surge oynamak istiyor. Surge oynayacağım. Vallahi canım çok çekti ya. Tamam, gidelim hemen alalım onları. Bu arada benden oynamamı istediğiniz başka oyunlar varsa da yorumlara bekliyorum. Fortnite olur ya da yani korku oyunları falan. Kafanıza göre takılın. Oynayabileceğim oyunlarsa oynarım. Ee, arkadaşlar şu anda kaça kaç gidiyoruz. Onlar bizden önde ama hiç sorun değil. Biraz sorun ama yani bir şey olmaz ya. Tamam, öldüm. Surge kötü bir seçimmiş. Olsun. Hiç önemli değil. Hemen şu savaşı burada bitiriyorum. Ya hilesin. Neyse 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 neyse. Surge. Surge. Okey, onu hallettik. Pat. Ee, kaybedeceğiz galiba yani. Bu netleşti.
Hayır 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 hayır. Ben ölürsem olmaz. Okey, gayet iyi ilerliyoruz. Bu arada ben kılıcı almışım. Onun hiç farkında değilim. Yani kılıç güncellemesini getirmişim Surge'ü. Onun farkında değildim. Al bakalım. Bu arada çok iyi oynadım ya. Normalde böyle oynayamam. Çünkü böyle bir oyuncu değilim. Zaten ben Brawl Stars'ta fazla oynamıyorum video dışı, yani hiç oynamıyorum. Sadece videoları çekerken oynuyorum. Eskiden çok oynardım. Ama artık oynamıyorum ya. Kutular gittiğinden beri Brawl Stars'a kalbim küs. Kim kazandı? Ya hayır ya. Bir tane daha olsaydı kazanamıyorduk da yani belki kazanırdık. Bilmiyorum, bakamadım tam. Neyse, önemli değil. Başka oyunları kazandık sonuçta. Bir turda Max'le atmak istiyorum. Tamam. Bir turda Max'le atacağım. Sonra bu videomuzun sonuna geleceğiz. Bu videoda fazla bir şey yapamadım. Beni mazur görün. Yarın da bir tane video paylaşırım. Ne videosu olur bilmiyorum. Ee, Ark Survival'ın yeni bir videosunu paylaşabilirim. Veya da siz dilerseniz Brawl Stars olabilir tekrar. İstediğiniz başka bir oyun olabilir. Yani bana fark etmez. Sonuçta izleyen ben değilim. Sizsiniz. Siz yazın, ben paylaşayım.
Why is everyone so slow?
Olmadı. Hayalimdeki gibi olmadı. Oo, biz kaybediyormuşuz.
Energy!
Max enerji, enerji de nereye kadar be enerji bacım. Öldük. Bu maçı da kaybedeceğiz galiba yani belli oldu. Hani oynayabildiğim karakterleri seçmiyorum. Oynamak istediğim karakterleri seçiyorum. Birazcık da o yüzden oluyor. Ama yani sevdiğim karakteri oynamazsam bir eğlencesi kalmaz oyunun. O yüzden yani iyi ya. Gel bakalım. Yok, kaybettik. Geçmiş olsun. Neyse, önemli değil. Bu kostümün nasıl kaybettiğini görmemiştim. Görmüş olurum diyecektim, onu da göremedim. Neyse. Bugünlük de böyle olsun. Hepinize görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.